Gönül Kazancı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Şehit Korgeneral Hulusi Sayın Kütüphanesi okurlarını ağırlamak üzere açıldı. 24 Ocak 2020 depreminden sonra yapımına başlanılan ve tamamlanan Gönül Kazancı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde Şehit Korgeneral Hulusi Sayın Kütüphanesi için açılış programı düzenlendi.
Hani kesmeyen makasla bana vermişsiniz.
Türk Eğitim Sen Elazığ Şube Başkanı Fatih Murat Taşkın, Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında kütüphaneyi tamamladıklarını belirterek emeği geçen hayırseverlere teşekkür etti.
Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi olarak bakanlığımızın Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında 11 tane okulumuzun kütüphanesinin kurulmasını veyahut zenginleştirilmesini sahiplenmiştik. Bizlere katkı sunan tüm hayırseverlere, yine bu süreçte kütüphane zenginleştirilme aşamasında bizlere gerekli kolaylıkları sağlayan okul müdürümüz Kamil Çakırcıoğlu Bey'e, bu kütüphanede çalışan öğretmen arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Şehit Korgeneral Hulusi Sayın'ın adını kütüphanede yaşatmaktan gurur duyduklarını ifade eden Gönül Kazancı Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Okul Müdürü Kamil Çakılcıoğlu, Türk Eğitim Sen Elazığ Şubesi'ne teşekkür etti.
Daha önce ismini gururla taşımış olduğumuz Şehit Korgeneral Hulusi Sayın Paşa'mızın ismini yine Türk Eğitim Sen Elazığ Şubemizin kütüphaneyi zenginleştirme projesi kapsamında okulumuzun böyle nadide bir birimine Şehit Paşa'mızın ismini tekrar bu kütüphanede yaşatmanın haklı gururunu yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde gerek Sendika Başkanımız Sayın Fatih Murat Taşkın ve yönetim kurulu üyelerinin okulumuzun kütüphanesinin zenginleşmesine yönelik bağış, hayırseverlerin yapmış olduğu bağışlarla kütüphanemizin zenginleşip kitaplar anlamında öğrencilerimizin istifadesine sunmamız bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir.